Esra Erol'da isimli programdaki rezaletin ardından A T V'yi din ve ırz düşmanlığıyla suçlayan İhsan Şenocak söz konusu kanalın kapatılmasını istedi. AK Parti hükümetine yakınlığıyla bilinen A T V'de yayınlanan Esra Erol'da programında yaşanan iğrenç olay gündemdeki yerini koruyor. Söz konusu yayının ardından A T V'ye tepki gösteren vatandaşlar RTÜK'e de ahlaksız yayın karşısında harekete geçilmesi çağrısında bulunuyor. Esra Erol'da isimli programdaki rezaletin ardından A T V'ye yönelik tepkiler çığ gibi büyürken Doktor İhsan Şenocak Hoca da dikkat çeken bir çıkışta bulundu. Sosyal medya hesabı aracılığıyla paylaşımda bulunan Şenocak, bu edepsiz T V ne zaman kapatılacak ifadeleriyle A T V'nin kapatılmasını talep etti. A T V'deki söz konusu yayının fuhşun reklamı olduğunu söyleyen Şenocak, bu topraklarda hiç kimse bir kadının zinakar olmasının tescilini elhamdülillah diyerek böyle meşrulaştırmaya cesaret edememişti. Veil olsun ifadelerini kullandı. Müslüman, zinayı meşrulaştıran, evli bir kadının başka bir adamdan çocuk yapmasını masum bir hadiseymiş gibi gösteren televizyon kanalı, bil ki dininin ve arzunun düşmanıdır. Hiçbir işgal ordusu fuhşu özgürlük olarak pazarlayan bu T V kanalı gibi gençlik üzerinde tahribat yapamaz. İhsan Şenocak konuyla ilişkin diğer paylaşımında da şu sözleri dile getirdi. En sefil milletlerde dahi zinakarlar elleriyle yüzlerini gizler. Bu nasıl bir edepsizliktir ki namusu için can veren bir milletin huzurunda evli bir kadının fuhuş yapması normal bir hadise gibi gösterilerek gençlik zinaya çağrılmaktadır. Ey RTÜK, bu edepsiz T V ne zaman kapatılacak? Bir televizyon kanalında evli bir kadının başka bir adamdan çocuğunun olmasının normal bir hadise gibi verilmesi alelen fuhşun reklamıdır. Bu topraklarda hiç kimse bir kadının zinakar olmasının tescilini elhamdülillah diyerek böyle meşrulaştırmaya cesaret edememişti. Veil olsun. İhsan Şenocak. Müslüman, zinayı meşrulaştıran, evli bir kadının başka bir adamdan çocuk yapmasını masum bir hadiseymiş gibi gösteren televizyon kanalı bil ki dininin ve ırzının düşmanıdır. Hiçbir işgal ordusu fuhşu özgürlük olarak pazarlayan bu T V kanalı gibi gençlik üzerinde tahribat yapamaz. En sefil milletlerde dahi zinakarlar elleriyle yüzlerini gizler. Bu nasıl bir edepsizliktir ki namusu için can veren bir milletin huzurunda evli bir kadının fuhuş yapması normal bir hadise gibi gösterilerek gençlik zinaya çağrılmaktadır. Ey RTÜK, bu edepsiz T V ne zaman kapatılacak?